Keşke Doğan'ın aklına uyup bebek kaçırma olaylarına girmeseydim. Her şey berbo.
Olacak iş değil ya. Gerçekten sizin yaptığınız cahil cesareti.
Bizi de onlar delirtti.
Nursema Cemre'yi görmeye gidecekti bu arada.
Heh. Bak şu an Pembo'dan mutlusu yoktur, ben sana söyleyeyim. Torunu yanında. Kızı yeğenini görmeye geldi. Bela gördüğü Alev'i biriyle evleniyor zannediyor. Oh!
Ha bir de o mevzu var tabii. Yani o kadar mevzu içinde kaynadı sanmayın Alev Hanım. Buyurun ne iş?
Sorma ya.
Sordum bile.
Apo'ya da Pembe'ye de bir ders vermek istedim. Sanki ben Apo'ya aşkımdan ölüyorum da. Bakma öyle. Anlık bir sinir krizinin eşiğindeyken demiş bulundum evleniyorum diye. Ama Apo nasıl dumur oldu. Oh.
Ne yapacaksın peki? Yani sen Sönmez teyzeye bir şey söyledin mi mesela? Yemiyor mu seni?
Anneme de Kıvılcım'a da Rüzgar dedim. Dedim demesine de yemediler tabii. Sürekli diken üstündeler. Annem zaten benimle lütfen konuşuyor. Allah'tan araya Doğan'ın olayları girdi de sustu şimdilik.
Gerçeği ne zaman söyleyeceksin?
Hiçbir zaman.
Nasıl?
Laf ağızdan bir kere çıkar.
Sen baya baya bu Rüzgar'la evleneceksin yani.
Yani evleniyor gibi rol yapabilirim.
Ne apoymuş be, ne apoymuş be. Ya sen baya baya ciddisin ha.
Ya şurada düştüğümüz yerden kalkmaya çalışıyoruz. Biraz destek ol.
İyi tamam ya, çok saçma ama olacağım, mecbur. Sen peki bu Rüzgar'la ne zaman konuştun en son? Ne yaptın? Biliyor musun neredeymiş, ne yapıyormuş?
Vallahi en son bir kanalın başındaydı. Hala oradadır herhalde.
Ha, hala aynı yani.
Tabii canım. Huyluyundan vazgeçer mi?
Ne yapacaksın? Arayacak mısın peki?
Yok artık. O kadar da değil. Hiç arayıp da havaya sokamam onu.
Ah çocuk bilse ki herkes onu gelecekteki kocan sanıyor.
Umut, benim onunla karşılaşmam lazım.
Hayda.
Ya ne olur bana yardım et. Bir kere karşılaşsam o dayanamaz zaten.
O kadar güveniyorum kendime diyorsun yani.
Herhalde oğlum, bizim hikayeyi biliyorsun. Ben Alev, o Rüzgar.
Bilmez miyim canım? Ateşle barut. Bana bak. Bir de harbiden evleniyormuşsunuz.
Oldu. Rüzgar'la evleneyim de hastalık sahibi olayım, böyle kafayı yiyeyim, manyak olayım iyice. Yok istemez kalsın.
E o zaman bir bakalım bakalım bu Rüzgar Bey ne yapıyormuş, nerelerdeymiş.
Bak bakayım.